Bir Yazar Bir Kitap'tan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız Douglas Anthony Cooper'e ait olan Hortlak Kimyası. Toronto'da doğan Cooper, Amnesia, Delirium ve Milrose Mance and the Den of Professional Help adlı üç romanının yanı sıra Galunker adlı bir çocuk kitabı yayınladı. İkinci romanı Delirium, çevrim içi olarak tefrika edilen ilk roman olarak kabul edilir. The New York Times'daki Michiko Kakutani, eliptik anlatım tarzının D M Thomas, Paul Auster, Sam Shepard ve Vladimir Nabokov'un eserlerini hatırlattığını yazdı. Cooper'ın felsefe alanında yüksek lisansı var ve bir yıllık mimarlık okulunu tamamladı. Romanları mimari teoriyle ilgilidir ve mimarlarla düzenli olarak işbirliği yapmıştır. Latince retorik okudu ve üniversitede ciddi bir rekabetçi tartışmacıydı. bin dokuz yüz seksen beşte Kanada Ulusal Şampiyonu ve bin dokuz yüz seksen beş Dünya Şampiyonası'nda en iyi ikinci konuşmacıydı. İlk romanı Amnesia, klasik retorik hakkındaki mitlerin hafıza tekniklerinin temelini nasıl oluşturduğunu tartışır. Cooper, seyahat makalelerini hem yazdığı hem de fotoğrafladığı New York Magazine'de katkıda bulunan editördü. New York Magazine için çektiği fotoğraf, Photo District News'de yayınlanan bir habere konu oldu. Cooper'ın yazıları ve fotoğrafları The New York Times, Rolling Stones, Wired ve Food and Wine'de yayınlandı. Cumartesi gecesinde yazdığı gezi yazısıyla Kanada'da Ulusal Dergi Ödülü kazandı. Kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Milrose Mint'in başı derttedir. Okul idaresi onu kendi kendine konuştuğu için profesyonel yardım almaya gönderir. Ama onların bilmediği bir şey vardır. Milrose kendi kendiyle değil, okulu mesken tutan hayaletlerle konuşmaktadır. Hem sadece konuşmak mı? Milrose bu hayaletlerin birkaçıyla sıkı fıkı dost bile olmuştur. Öyle olunca da profesyonel yardım denilen korkunç işkenceden kurtulmak için yine hayalet dostlarına sığınır. Hem gençlerin hem de yetişkinlerin keyifle okuyacağı zeki, esprili ve heyecanlı bir roman.
Amazon'da bir numara yükselen ve Financial Times'ın bestseller listesine giren Hortlak Kimyası, Douglas Anthony Cooper'ın yazdığı Milrose Mint üçlemesinin de ilk romanıdır diyor kitabın arka kapak yazısında. Ve kitabın yüz yirmi sekizinci sayfasından başlayarak kitaptan bir alıntı yapıyoruz. Bir saat sonra Milrose ve Arabella hala arşivin rutubetli zemininde oturuyorlardı. Şimdi etrafları dosya yığınlarıyla çevriliydi. Her çekmeceyi çılgınlar gibi karıştırmış, işlerine yarar bilgilere ulaşmaya çalışmışlardı. Arabella'nın dosyası Milrose Mint'inkinin hemen arkasındaydı ve en az onunki kadar da kapsamlıydı. Ve yine bir gerçek vardı ki çocuklar bunu son derece endişe verici buldular. Arabella'nın da Milrose gibi ölülerle canciğer olduğu dosyayı dolduran şahıs tarafından biliniyordu. Birden hayalet görmenin bu çekmecelerde dosyaları bulunan bütün öğrencilere özgü bir şey olup olmadığını merak etmiş ve her çekmeceyi açarak içindekilere göz gezdirmeye başlamışlardı. Sonuç onları hem heyecanlandırmış hem de korkutmuştu. Evet, dosyasına baktıkları bütün öğrenciler aynı ortak paydada birleşiyordu. Yani hayaletlerle haşır neşir olmak ortak özellikleriydi. Sadece bir kısım dosyaya bakacak kadar zamanları olduğunun farkındaydılar. Her davayı incelemeleri mümkün değildi. Ama aralarındaki bu benzerlik içlerini ürpertmişti. Şimdi hem Milrose hem de Arabella odadaki bütün yardıma uğramış bireylerin öteki dünyayla samimiyetleri nedeniyle dosyalandıklarından şüpheleniyorlardı. Aslında baktıkları her dosyada aşağı yukarı aynı şeyler yazılıydı. Bir öğrencinin yardıma muhtaç olduğuna karar veriliyordu. O kız ya da erkek öğrenci sığınağa getiriliyordu. Bu olayın ardından haftalar boyunca tutulmaya başlanan günlük raporlar çoğunlukla sıkıcı ve bilgilendirmekten uzak şeylerdi ve şuna benzeyen cümlelerle doluydu. Bugün hasta sosyalleşmek konusunda fazla ilerleme kaydedemedi. Victor'ın normallik ölçeğine göre hasta hala altı nokta ikinin altında seyrediyor ki bunu kabul etmek mümkün değil. Ve her dosya onlarınkiler dışında aniden son buluyordu. Son sayfalarda sadece şu iki kelime yazılıydı. Hasta iyileşti.
Bu iyileşme evet her zaman pek aynı oluyordu. Aslında iyileşme tam olarak hasta yardıma alındıktan kırk dört gün sonra gerçekleşiyordu. Genellikle de hasta o ana dek Vicker ölçeğine göre hiçbir ilerleme kaydetmezken, hatta daha bile kötüleşirken altı hafta geçiyor ve de hop her hasta birdenbire iyileşiyordu. Dosyası da arşive kaldırılıyordu. Bu iyileşme işinden hiç haz etmedim dedi Milrose. Al benden de o kadar dedi Arabella. Şey görünmüyor, olumlu. Hem de hiç. Demek istediğim kimseye tam olarak yardım etmemişler. Değil mi Vicker ölçeğine göre yani? O ölçekten hiç hoşlanmıyorum. Ve birden herkes iyileşmiş. Her ikisi de aşağı yukarı aynı şeyi düşünüyorlardı. Ve o şey de gömülmek sözcüğüne oldukça yakındı. Bu yüzden her ikisi de duvar kendini örmeden önce sığınaka geri görmek için acele ettiler diyor kitabın yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuzuncu sayfalarında Douglas Anthony Cooper'ın Hortlak Kimyası isimli kitabında. Kitabın yazarı Emel Altınay Yılmaz. Kitabın ismi Gümüş Bilezik. Kitap Ekşi Karga Yayıncılık tarafından okurla buluşturuldu ve kitabın arka kapak yazısı. Adının içinde ekspres geçtiği halde bindiğimiz tren neredeyse bütün istasyonlarda duruyormuş. Tabii ki Karasu'da da duracak. İlçeye gidiyor olma sebebim Karasu Belediye Başkanı'nın özel davetiydi ama aslında gerçek neden sürekli rüyalarıma giren bu kasabaya derin bir çekim hissediyor olmamdı. Uzun süre geceleri uykuya her dalışımda hep aynı rüyayı görüyordum. Rüyamda bu ilçenin sokaklarında, çocukluğu, kadınlı kalabalıklarında dolaşıyordum. Hani olur ya, rüyada söylenmeyen ama bildiğiniz şeyler vardır. İşte onların biri düş eminliğimle bu kalabalığın annemin akrabaları olduğunu biliyordum. Fakat nerede olduğumdan haberim yoktu. O esnada kıvırcık saçlı küçük bir kız çocuğu yanıma yaklaşıyor, Karasu'dasın diyor. Tam ben ona bir şey söylemek isterken uykudan uyanıveriyordum. Anneme yıllardır sorduğum, geçmişle ait soruların cevapsız kalması sürekli aynı rüyayı görmeme sebep oluyordu belli ki.
Kitabın yazarı Ahmet Ömerağa Albayrak. Kitabın ismi Geleneksel Kıyafetten Kostüme Kıbrıs bin sekiz yüz doksan bin dokuz yüz seksen. Kitabın ön sözünden bir alıntı yapıyoruz. Mısır'dan başlayarak İskenderiye'den İskenderun, Finike, Antalya, Alanya, İzmir, Ege Adaları, Yunanistan, Adriyatik Denizi ve ta Roma ve Venedik'e uzanan coğrafyada bir adalar kültürü zincirinin en önemli halkalarından biriyiz. Bu kültür mozaiğinin etkisinde olan ülkemiz Kıbrıs, her alanda olduğu gibi kıyafet kültüründe de çok çeşitlilik ve zenginliklerle kendini göstermiştir. En eski giysinin bin yedi yüzlü yıllarda yapılan gravürler, tabletler ve heykelciklerden o dönemlerden bu dönemlere evrile evrile şekillenerek bugünlere yansımıştır. Adalar kültüründen gelen mavi işlemeli dizlik ve mavi cepkenden kıyafetler bin yedi yüz bin sekiz yüz yılları arasında kadın kıyafetlerinde üç etekler, zıbın, entari gibi kıyafetler görülür. Ben Kıbrıs kıyafetlerinde bu Türk kıyafeti, bu Rum kıyafeti diye kesin hatlarla ayırmak yerine ortak paydada evrensel değerler ışığında din, dil ve mezhep farklılıklarından oluşan farklılıklar ve benzerlerin kıyafete yansıması olarak görmekteyim. Bir diğer kitabımız ise Ahmet Ömerağa Albayrak'a ait olan Geleneksel Kıyafetten Kostüme Kıbrıs bin sekiz yüz doksan bin dokuz yüz seksen ismini taşıyor. Ahmet Ömerağa Albayrak bin dokuz yüz altmış yılında Gönyeli'de doğdu. Gönyeli İlkokulu, Şehit Hüseyin Ruso Ortaokulu ve Lefkoşa Türk Lisesi Edebiyat Bölümünden bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında mezun oldu. İstanbul'da Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nde tekstil üzerine öğrenim gördü. İlerici ve devrimci gençlik örgütlerinde faaliyet gösterdi. Birçok dernek, birlik, örgüt kurucusudur. Siyasi parti kurucular arasında da yerini aldı ve yönetimlerinde bulundu.
otuz beş yıl siyasetle uğraştı. bin dokuz yüz doksan dört yılında yerel seçimlere katıldı. Gönyeli Belediyesi meclis üyeliğini kazandı. Kendi yazdığı kısa parodiler, oyunlar oynadı. Tiyatro, resim, şiir ve müzik çalışmalarında bulundu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Albayrak reklamı kurdu, yirmi beş yıl reklamcılık yaptı. Yazarımız iki bin beş yılından itibaren Kıbrıs kültürüne araştırmalarıyla halk bilim dalında yirmi yedi kitap yazıp yayınlamıştır. iki bin on yılından itibaren Türkiye Yazarlar Birliği'ne üye olan araştırmacı yazarımız Kıbrıs'ta da Kıbrıs Türk Yazarlar Birliği üyesidir. Üç kez kişisel nostalji fotoğraf sergisi, dört kez de karma fotoğraf sergisi düzenledi. iki bin on sekizde doğduğu kent olan Gönyeli için bir belgesel çekti. Dünya Şairler Birliği üyesi olup iki bin on yılında Arnavutluk'taki Dünya Şairleri toplantısına katılan şairimiz buradan sertifika alarak Dünya Şairler Kataloğu'na girdi. iki bin on yedi yılında İngiltere'de Cambridge Üniversitesi Müzesi depolarındaki Kıbrıs kıyafetlerini bir ekiple gidip araştırarak kitaplaştırdı. Kitabın giriş bölümünden bir alıntı yapıyoruz. Halk giysileri. Giyinmek basit bir sistem değildir. Aynı zamanda bir işaret dizisidir. Bireylerin ve toplumların giysileri, giysi parçalarını taşıyan veya onu giyen ve kullanan birey veya toplumlar için atfedilmiş anlamları içeriğinde barındırır. Giysiye işaretler dizisi özelliğini katan da tam olarak budur. İnsanlar giysilerinin inanç, görüş, statü, servet işareti olarak kullanabilirler. Bu tarihsel derinlik içerisinde de hep böyle ola gelmiştir. Böylece taşıdığı çeşitli anlamlarla giysiler, yani giyinmek, birinci anlamına ek olarak sözel bir kültür öğesi olma rolünü de üstlenir. Giyinmek veya giysi ya da giysi parçalarına çağrışım anlamında söz dizimsel bir ilişkide, giysi parçalarının birleştirilmesini yöneten kuralların giysinin anlamını değiştirdiği görülmüştür. Giysi parçalarına verilen isimlerle ifade edilen nesnelerin farklı seviyelerde mitsel içerikle barındıracak sözsel imgeler taşıdığı literatürde dikkat çeken bir bilgidir. Giysi bir görsel iletişim aracıdır. Bu anlamıyla sosyal hayatın da parçasıdır. Giysinin hayatın işlik, gündelik veya törenlik bağlamlarında kullanılması iletişim ile giyim ilişkisindeki en belli başlı konudur.
Dünya giysi kültürleri bağlamında yapılan araştırmalar incelendiğinde bölgesel olarak coğrafi açıdan kentli, köylü gibi ayrımlarda giyilmeye ait temel parçaların giyilmeyi tercih edildikleri kültürel etkinliğe bağlı olarak belli kalıpları oluşturma eğilimi taşıdığı dikkat çekmektedir. Çağdaş dünyada bir giysinin kırsaldan çıkarılarak her yere taşınabilen bir moda anlayışını beraberinde getirmesinin sebepleri de burada gizli olabilir diyor kitabın giriş bölümünde. Ve kitabın yirminci sayfasından başlayarak kitaptan bir alıntı yapıyoruz. Giyim kişinin yaşını, yaşadığı dönemi, kişiliğini, ekonomik ve sosyal durumunu, kısaca insanın yaşadığı çevrenin tüm özelliklerini yansıtır. Sıcak ve kurak bir iklime sahip olan Kıbrıs'ta tarım ve hayvancılığa dayalı üretim ilişkileri içerisinde Kıbrıs insanı da kendi ürettikleri genellikle keten, pamuk, ipek gibi dokuma kumaşlardan kendi giysilerini dikerlerdi. Mesai ovasında ve kıyılarda çalışırken rahat hareket edebilecekleri hafif giysiler, dağlık bölgelerde soğuktan korunmak için koyun yününden üretilen kalın kıyafetler tercih edildi. Giyim, insan yaşamında başlangıçta sadece bir örtünme aracı iken sonraları kişisel ve toplumsal zevkleri yansıtan ve sürekli de değişen bir form olarak evrimini sürdürmüştür. Geleneksel giyim tarzları yaşadıkları dönem, iklim şartları ve yerel unsurlarda etkisiyle şekillenir. Kıbrıs Türk toplumunun geçmiş dönemlerde tercih ettiği ve kullandığı kıyafetler çeşitli kategorilerde ele alınabilir. Erkek giysileri, kadın giysileri, çocuk giysileri, sosyal yaşamımız ve üretimde kullanılan giysiler. Kıbrıs geleneksel kıyafetleri kişinin kimliğini, yani cinsi, dini, milleti ve zenginliğini yansıtır. Birkaç örnek, bazı bölgeler ve istisnalar dışında kırmızı dizlik kuşağı Türklere ve siyah ise Rumlara aitti. Beyaz dizlik Türklere hastı. Başa giyilen kavuğun üzerine de ait olunan toplumsal sınıfı simgeleyen sarıklar sarılırdı. Dizliğin uzunluğu, özellikle ortadaki bolluğu kişinin ne kadar zengin olduğunu ispatlar. Çünkü o zamanlarda kumaş pahalıydı. Yöresel Kıbrıs Türk kıyafetleri Türklerde her zaman İslam giyim kurallarına uymaktaydı. Örneğin İslam'da bir insanın avradı kapalı olmalı ve kıyafetleri bol olmalı. Ayrıca Türk adamların sıkça giydikleri şapka ve sarık peygamberin sünnetine aittir. Bu günlerde dahi geleneksel Kıbrıs kıyafetleri hala önem taşıyor. Halk oyunlarında giyilir ve en önemlisi Kıbrıslılık kimliğini simgeler. Bizler Kıbrıs'ta kıyafeti incelemeye öncelikle eski fotoğraflardan başladık.
Kıbrıs'ta geleneksel kıyafetle ilgili çalışmalarda ulaşabildiğimiz en eski fotoğraf görüntüleri bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Luigi Palin de Cesnola'ya aittir. John Thompson bin sekiz yüz yetmiş sekiz, Foscolo bin sekiz yüz doksan ve Richer'in bin sekiz yüz doksan dört çekmiş olduğu siyah beyaz fotoğraflar geçmişin yaşam tarzını yansıtması açısından büyük önem taşımaktadır. Fotoğraftan önce bin yedi yüzlü yıllara kadar dayanan gravür sanatıyla resmedilen kıyafet günümüze kadar çok şekil ve tarz değiştirerek gelmiştir. bin dokuz yüzlü yıllar Kıbrıs, İngiliz egemenliğinin koloni yönetiminde bir valiyle yönetilen sömürgeydi. İngiliz yönetimi seyyahlarının ve yönetimden görevli ekiplerin Tommy Nilsson, John Thompson gibi Kıbrıs'ın bin dokuz yüz altmış yıllarına kadar sosyal yaşamıyla ilgili çekmiş oldukları resimler, film ve yazılan kitaplardan bugün çok şeyler öğreniyoruz. Bununla birlikte bilgilerimizi onaylatma imkanına kavuşuyoruz diyor kitabın yirminci ve yirmi birinci sayfalarında Ahmet Ömerağa Albayrak'ın Geleneksel Kıyafetten Kostüme Kıbrıs bin sekiz yüz doksan bin dokuz yüz seksen isimli kitabında. Böylece hem kitabımızı hem de programımızı tamamlamış olduk. Yeniden birlikte olmak ümidiyle kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.